Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Özgür Özel ve Devlet Bahçeli görüşmelerinde özellikle salona 3 koltuk koydurup bir, ikinci koltukta Özgür Özel ve Devlet Bahçeli, üçüncü koltukta devlet aklı diye bize göstermeye çalıştığı Hızır ya da başka bir şey. Ya da biz yanlış biliyoruz. Galaktik Konsey yani Meleküt Alemi tarafından 1,5 ay önce tutuklandı. Böyle bir akıl yok. Bize boş koltuk gösterme.
Aldınız, onu söylemek bizim işimiz değildir. Ancak onu beklemek, onu izlemek, onu beklemek, onu izlemek, daha fazla bir detay benim tarafımdan verilmemesini tüm kamuoyunun anlayışına bırakıyorum.
Hızır neden tutuklandı?
Hızır mevcutlarla işbirliği yaptığı için. Yok gemiyi deldi, yok çocuğu öldürdü, yok yukarıya indi, yok aşağı çıktı. Bu hikayelerle bunda Atatürk'ün öldürülmesi de var. Zülkarneyn, Oğuz Kağan, son Oğuz Atatürk başbuğ olarak. Zülkarneyn'in enerjisi kurt vakti. Mühimdir, vakit tamam. Hızır Zülkarneyn makamına yükselebilmek için işbirliği yaptı negatifler. O yüzden tutuklanmıştır. Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Anadolu 7000 yıldır Türk beşiği diyor. Ben ne diyorum? Binlerce yıldır Anadolu'da yaşayan bir ruh var. Bunu teyit eden beyanlar son Tanrıkut Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra Bedir Ruh Selman, Ergün Arıkdal ve Anadolu'da Türk milletine Hızır olarak bildiğimiz görevlendirilmiş olan varlık Türk milletine hizmet ettiğini düşünüyor olabilir ama Galaktik Konsey tarafından tutuklandı. Artık Hızır hapis. Artık Zülkarneyn devrede. Zülkarneyn Oğuz'un kendisi. Ruh olarak. Biz 7 senedir Oğuz oğulları, Oğuz Şimdi biliyorum millet bunu dinleyenler şöyle yorum yapıyor. Ha gelsin de bizi kurtarsın. Öyle bir hikaye yok. Öyle bir hikaye yok. Zülkarneyn Gök Konseyi tarafından görevlendirildi. Anadolu'daki ruhu korumak için. İsrail'in teolojik metinlerinde Rab oradayken oraya girdik, orayı yıktık, onları yendik diyor. Rab, bak dikkat et bu cümleme. Rab oradayken senin programında ben bir şey söyledim. Anadolu Tanrı'nın yürüdüğü topraklar dedim, hatırladın mı? Bak bir şey söylüyorum.
Evet.
Çok önemli bir bilgi aktardım. Şu ana kadar Türk televizyonlarında, Milli İstihbarat Teşkilatı'nda, NATO'da, Kozmik'te, orada burada bu bilgiye sahip olanlar var mı?
Varsa niye söylememişler? Mesela MİT Müsteşarı İbrahim Kalın'ın gökte iyi bir metafizik ilişkiniz olmazsa yerde hakim olamazsınız sözü. Artık yok. 2002 yılında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin devlet isminin enerjisi bitti. Hakan. Ve 2024 yılında Türk ordusunun üzerindeki manevi zırhı da kaldırdılar. Başka şeyler oluyor Hakan.